Sayın Genel Başkanım, hayatınız boyunca herhangi birine torpil yaptınız mı?
Hayır, asla.
Hayatınız boyunca herhangi bir personelinizi sürgün ettiniz mi?
Asla.
Bugüne kadar hiç kimseye sen benim kim olduğumu biliyor musun dediniz mi?
Asla. Çünkü zaten biliyorlardı kim olduğumuzu.
Bizi bilenler bilir.
Sen, ya, sen Ali Babacan değil miydin diyorlar yani onun için.
Belki yurt dışında demişsinizdir.
Orada da tanıyorlar işin kötüsü.
Troll hesabınız var mı veya troll bir ekibiniz var mı?
Hayır, hayır. Biz ona inanmıyoruz. Bizim her şey organik, gerçek. Yani bizim takipçilerimiz gerçek, organik. Var tabii bir sürü destekleyen sosyal medya hesapları var ama bunların hepsi gerçek gönüllüler yani. Böyle paralı troll asla yok. Biz etik bulmuyoruz o işi yani.
Bugünlerde çok konuşuluyor. İtibardan tasarruf olur mu?
Yani artık bir yolunu bulsalar iyi olacak diyorum. <laughs> Çünkü gerçekten ülkenin durumu çok kötü. Ee, tasarruf şart. Nereden devletin ne kadar geliri olursa olsun havuzun dibindeki delikleri kapatmazsanız gelen para akıyor gidiyor. Onu görenler de zaten para getirmek istiyor, istemiyorlar Türkiye'ye. Ne getirsek zaten akıp gidiyor diyorlar, boşa gidiyor diyorlar. Onun için itibardan tasarruf tabii ki olur. Eğer ülkenin tasarrufa ihtiyacı varsa önce işin en tepesindekilerin, işin en başındakilerin buna örnek olması lazım. Belki sembolik ama yapmaları lazım. Ki ondan sonra dönüp vatandaştan tasarruf beklesinler. Aksi halde olmaz, uygulanmaz yani.
Türkiye ekonomisini tek kelime ya da cümleyle özetler misiniz?
Türkiye ekonomisinin bugünkü durumunu mu?
Evet, bugünkü.
Tek kelimeyle kötü. İki kelimeyle çok kötü.
Başkanım bu ara çok sık değişiyor. Ee, olur da iktidar olursanız Merkez Baş Bankası Başkanlığı için kafanızda bir isim var mı?
Çok isim var. Ee, yani biz ilk gün gayet güzel bir ismi hemen göreve getiririz. Ama ondan sonra da kanun şu anda dört yıl diyor. dört yıl boyunca dokunmayız. Bunda sözünü veririz. Deriz ki bu arkadaşımız artık Merkez Bankası Başkanı dört yıl boyunca görevinde, biz de artık işine karışmıyoruz deriz. O da işini düzgün yapmaya çalışır.
Peki Ekonomi Bakanı olarak düşündüğünüz herhangi bir akrabanız var mı?
Akrabamız <laughs> şöyle, akrabalarımızın hiçbirisine biz yazık etmek istemeyiz. Çünkü konusunda konusunda en iyi, en başarılı olan insanlar dahi olsa sadece ve sadece akraba oldukları için böyle bir göreve gelmemeleri lazım. Çünkü kendilerine de yazık olur, memlekete de yazık olur. Bu nepotizm ciddi bir hastalık. Onun için böyle bir şey olmadı. Kaldı ki ben bunları söylüyorum ama yarınlarda ilgili söylüyorum. Fakat geçmişte ben on üç yıl bakanlık görevinde bulundum. Türkiye'nin en uzun süre bakanlık yapan kişisi oldum yakın tarihte.
Ee, o dönemde de tek bir örnek yok. Ha, olsa bile herkes benden bağımsız kendi emeğiyle, kendi alın teriyle bir yerlere gelmiştir, bir şey olmuştur. Ama ben yardımcı olmadığım için de bana küsen bir akraba grubumuz var. O gün bugün de pek konuşmuyoruz, aramız iyi değil. O kadar on üç yıllık bakanlık yaptım, bir işimizi görmedin diye <laughs> kızıyorlar. Biz de ne yapalım diyoruz.
Sayın Genel Başkanım, iki seçenekli o mu bu mu sorularımız var. Hızlıca sorayım size. Liyakat mı, sadakat mı?
Liyakat.
Beştepe mi, Çankaya mı?
Duraksadınız mı?
<laughs>
Çankaya.
Yandaş mı, vatandaş mı?
Vatandaş.
Partili Cumhurbaşkanlığı mı, tarafsız Cumhurbaşkanlığı mı?
Tarafsız Cumhurbaşkanlığı.
Parlamenter sistem mi, başkanlık sistemi mi?
Güçlendirilmiş parlamenter sistem.
Hukukun üstünlüğü mü, üstünlerin hukuku mu?
Hukukun üstünlüğü.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
İttifaklar konusunda konuşmuyoruz. Bu eskiden bir yarışma programı vardı. Evet hayır diye. Tuzağa düşürürlerdi en son.
Sonra
<laughs> Soru, sorular geldi geldi en son. Neredeyse tuzağa düşüyorduk.
özelleştirme mi, kamulaştırma mı?
Şimdi bu, bu ikisi arasında tercih e, çok kolay değil çünkü ikisinin de gerektiği yerler oluyor yani. Mesela büyük bir projeniz vardır. Mecburen arazi kamulaştırması yaparsınız. Ama bir de özel sektörün daha iyi yapacağı işler vardır. Orada da özelleştirme yaparsınız.
yüzde on seçim barajı mı yoksa barajsız seçim mi?
Barajın bizim için hiç önemi yok yani. Hiç önemi yok. Ama parti programımızda şunu yazdık biz. Barajın düşürülmesi gerekir dedik.
Pudra şekeri mi, toz şeker mi? <laughs> Bugünlerde çok gündemde. <laughs>
iki yüz elli dolara pudra şekeri mi? <laughs> Yoksa yirmi liraya toz şeker mi bilmiyorum. Öyle de sorabiliriz.
Vallahi ikisi ayrı ayrı yerlerde kullanılıyor yani. Ama o gördüğümüz videolardaki kullanışı hiç görmemiştim. <laughs>
Onu da görmüş olduk.
Yani aşçılara sormak lazım böyle bir kullanım şekli var mı diye.
Evet.
Son olarak Ankara Gücü mü, Gençler Birliği mi?
Ya ikisi Ankara takım, ben ne diyeyim şimdi ya.
Şunu sormayı unutmuştum. Ee, çok ülke gezdiniz, Dışişleri Bakanlığı da yaptınız. Ee, Batı bizi kıskanıyor mu? <laughs> Oradan kısa bir cevap verir misiniz?
Bugünlerde hiç. <laughs> ama ama biz işin başındayken gerçekten kıskanıyorlardı yani.
Yeterli mi?
Şaka maka değil. Yani gıpta ediyorlardı. O günkü basın arşivini bir tarayın şöyle. Avrupa basınını bir tarayın. Sık sık manşet oluyorduk ve işte Türkiye parlayan yıldız diyorlardı. Türkiye'den ders almamız gerekir diyorlardı. Türkiye'yi yere göğe sığdıramıyorlardı yani. O günleri çok şükür yaşadık. Onun gururunu da hissettik. İşte ülkeyi yeniden o iyi günlere e, götürmek için, Türkiye'yi yeniden kıskanacak ülke yapmak için çalışıyoruz zaten.
Deva geliyor.